Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş Roma finali yapıyoruz arkadaşlar. Bundan önce yarı finalde Beşiktaş Tottenham Arsenal Roma maçı yaptı. Ben maçı penaltılara götürdüm. Tottenham'ı penaltılarda eledim. Roma'da Arsenal'ı 2-0 yenerek İngiltere'de iki taraf da finale geldi. İşte gördüğünüz gibi bu kadar meşalelerin arasında bir güzel bir kupa var.
So here we are then. It's the final.
Eğer Beşiktaş kazanırsa o kupanın sahibi, Roma kazanırsa o kupanın sahibi.
Which of these two teams will walk away with the trophy? Well, we've just got the team sheets in.
Berabere biterse penaltılara gidecek, uzatmalara.
Let's see how they'll line up.
Yani orada da berabere bitmiyor.
They're playing three at the front.
Bir kazanan çıkıyor.
It's a 4-3-3 formation.
Orada da kim kazanırsa artık Beşiktaş mı Roma mı kim kazanırsa bu kupanın sahibi o olacak arkadaşlar.
The away side has gone for this lineup.
Bu güzel mücadeleyi, müsabakayı izlemek için mutlaka bir like atın, bir kanala abone olun. Yani çok bir şeydir arkadaşlar.
Referee gives his away.
Eğer yaptıysanız çok teşekkür ederim. Şimdi Raşit Ghezzal,
He read that one absolutely perfectly.
El Musrati. Arkadaşlar birazcık sesini kısıyorum çünkü akşam vakti oynuyor.
Ghezzal.
Ghezzal, Fernandes.
Fernandes. It's he must score, surely.
El Musrati mükemmel gol attı.
His teammates and rightly so.
Ve bu gol bu kupayı bize hatırlatsın.
Great start.
Gerçi ben maçı penaltılara götüreceğim.
And we're back underway, but how will this team respond?
Arkadaşlar ben bu oyunda penaltılara alışık değildim. Hep penaltılarda yenilirdim. Ama kaç maç, çoğu maçımı penaltılara götürdüm. Hepsini de kazandım. Allah'a çok güzel dualar ediyorum arkadaşlar. Ve Allah'ımız da bu maçların hepsini bana penaltılarda kazandırıyor.
The shot's on.
Siz de arkadaşlar oyunda zorlandığınız bir şey varsa gerçekten Allah'ımıza sevin, dua edin Allah'ımıza.
Nice work there. Nzonzi.
Gerçekten Allah'ımız kullarını her zaman mutlu ediyor ve kazandırıyor.
Oh, well timed.
Ben arkadaşlar yaz Kur'an kursumuz da başlıyor.
Striker's ball.
Hepsine gidiyorum.
Oh, he must score. Good block there.
Allah'tan isteyin bu maçlarımı kazandırsın bana gerçekten. Herkesin gönlüne göre versin. Şimdi Rebocho, ondan Svensson. Mükemmel yere pas attık.
And it's opened up here.
Ghezzal topu dışarıya attı.
And that's out for a goal.
Yani gole yaklaştık.
Let's see how Glasgow wants to go again.
Arkadaşlar yani o kadar maç yaptım, hiçbirinde eğlenmedim yani.
Forward from the keeper.
İnşallah bugün bu kupayı kazanırım. Bakın benden başka maç yapan yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Final maçları hep bir tane oluyor.
Ghezzal. Just the keeper to beat.
Ve en rahat, en güzeli final maçları oluyor. Çünkü o kupa kaldırmak çok güzel bir iş.
And that's a throw-in.
O kupayı kaldırmak için de maçı yenmek gerekiyor. İster penaltılarda yen, ister frikiklerde yen.
Defender regains possession.
Yani maçı her türlü yenmen gerekiyor kupayı almak için.
And now they'll try and break.
Şimdi arkadaşlar ben biraz berabere bitmesi için Roma'ya avantaj vereyim. Eğer atamazlar ben kendi kaleme atarım.
Played wide.
Penaltı kazansınlar da bunlara bir gol şansı vereyim. Git ceza alanına.
What a well-timed tackle.
Bu arada karşı karşıya.
And here's a chance.
Abi yapma bak yani. Azıcık dur, ben sana penaltı yapacağım, golü atacaksın. Hiç sıkıntı etme. Yeter ki orada duracaktın. Şuradan şu topu al bari, ilk yarı 1-1 bitsin. Hani ikinci yarıda da bakarız maçın ne olacağını, ama maç beraber o kesin. Kimin kazanacağı belli değil. Penaltılarda her şey olabiliyor ya.
That's a dangerous area to lose the ball. He must score.
Abi yere bile düşmüyor. Şuraya bak ya.
The referee has pointed to the spot.
Ama penaltıyı verdi hakem.
It's a penalty. And he sees red.
Kırmızı kart direkt Pepe olacak iş değil ama olsun.
His manager won't be pleased with him.
Pepe maalesef maçı sahada oynayamayacak. Yedekler arasında izleyemeyecek. Gidecek televizyondan izleyecek statta, yani stat'taki televizyondan.
Can cut the atmosphere here with a knife.
Ama olsun Pepe. İnşallah maçı kazanan taraf biz olacağız. Sen de kupamızı görebileceksin.
Goodness me, that was close.
Kaçırdım. Ama ben kendi kaleme atayım bari ilk yarı 1-1 bitsin.
Well taken by the goalkeeper. Thrown out. Got to feel sorry for that player there.
Arkadaşlar Pepe için buradan bir açıklama yapıyorum.
And we can see here just what happened.
Kırmızı gören Pepe hani maçı sahada da oynayarak giremeyecek kupayı.
And look at devastation on the player's face as the ball goes into his own net.
Yedeklerde de olamayacak.
Well, an eventful.
Ama Pepe'ye buradan bir moral vereyim. Pepe maçı televizyondan izliyorsun oradan biliyorum. Çünkü gerçek hayatta da öyle. Kırmızı kart gören futbolcular televizyondan izliyor.
Manager's decided to make one small change to his squad.
Televizyondan izliyor stat'taki. Pepe oradan maçı izle ve eğer ki kim kazanırsa onu tebrik et.
Aboubakar.
Ama biz kazanırsak o kupayı sana da elde edeceğiz, haberin olsun. Burada ikinci yarının başı Ghezzal'la atamadık.
Easy for the goalkeeper there.
Hani inşallah maçı biz kazanırız.
Cleared forward by the goalkeeper.
Dualarımı da ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Oh, well timed. Striker's ball.
Evet arkadaşlar duamı da ettim. Müsaade ederseniz birazcık ses olayım, bir dua daha edeyim.
Aboubakar. He must score, surely. And he stayed onside. Defender there, back on the ball.
Bu arada arkadaşlar %100'lük bir golü kaçırdık arkadaşlar.
It's level.
Aşırtmayla gol atayım derken gol kaçırdım.
Oh, there's an opening here. Shoots.
Ergani'ye attı.
Well taken goal.
2-1.
What a fantastic goal. It means a lot to the player.
Ergani'ye attı 2-1.
Should give him the confidence to grab more.
Arkadaşlar birazcık ses oldum. Yani konuşamadım sizlerle çünkü dua ettim.
It's 2-1 now.
Yani müsaade o kendi kaleme atayım da maç.
Oh, he did really well there.
Yani berabere biz yani kazanı penaltılarda izleyek.
That's good link-up play. He can't quite believe it, nor can his teammates. He's put it in his own net. The players have finished celebrating and we're back underway.
Ghezzal El Musrati, Ghezzal, Aboubakar verdi Salih'e.
Striker's ball.
Salih, Svensson, hadi be, Svensson alabilecek mi?
Quality defending there.
Hayır ya, hayır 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 hayır.
He showed a bit too much to the opposition there.
Svensson, Aboubakar.
Striker's ball. Good defense.
Evet arkadaşlar, bakalım maç ne olacak arkadaşlar. Ben de bu maçı yani final diye size izletmek istedim.
Aboubakar. Striker's ball. He must score.
Gezal, Raşit Ghezzal.
Looks like we might be heading for extra time here. De Rossi.
Vallahi alamadık ya.
Hernandez. The shot's on.
Şöyle birazcık sert bastım, nedenini de açıklayayım. Çünkü maç uzatmaya gitsin. Allah'ım o kadar dualar ettim.
Keeper sends it long.
Allah, bakın arkadaşlar o kadar çok dualar ettim.
Oh, determined challenge there.
İnşallah bu maçı Allah'ımız Yüce Rabbim bize kazandırır bu maçı.
Aboubakar. Defender regains possession.
Yani o kadar dualar ettik.
And now they'll try and break. Oh, he did really well there.
Yani bu maçı ne olur kazanalım.
Referee.
Hatta size deyin.
Back for Arsenal. And the manager's making a change here.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahu Ekber.
It's with the striker.
Allah birdir. Allah tektir.
And Nzonzi.
Dualar ettik. İçimden ettim. Sesli ettim ama tek isteğim
It's level and they're on the back foot and they need to get this one away.
kupayı kazanmak.
Great chance here. Oh, it's a penalty.
Ne?
You can cut the atmosphere here with a knife.
Sinan ne olur penaltıyı kurtar. Dzeko ama çok zor be. Çok zor.
Well taken penalty.
Çok zor. Çok zor. Uzatmaya götürecektim bir de.
To time added on now. And the crowd, and there's the full-time whistle. It might not be the result they're after, but they did extremely well just to get through to the final.
Uzatmaya götürecektim bir de. Uzatmaya götürecektim.
Look at the celebrations here.
Uzatmaya götürecektim.
The captain basks in the team's glory as they left the Global Challenge Cup.
Hayal ettim. Olmadı ya, olmadı. Ciddi diyorum, olmadı arkadaşlar. Ne olsun. Yani canımızı çok yaktı gol. Yani en çok canımızı yakan golün yani gerçek hayatta aynısı Trabzonspor'a yapıldı. Oyunda Beşiktaş'a yapıldı. Üzgünüm. Buradan kart gören oyuncum Pepe'ye demek istediğim bir şey var. Yani 10 kişi kaldı. Yani dedik ona yedek kulübesinden maçı sen seyret. Yani yedek kulübesinden maçı sen seyret. Şey yaparsın en azından. Yani televizyondan izlersin orada maçı, biz kazanırız, bizi tebrik edersin dedik. Artık Pepe maçı Beşiktaş kazandı. Üzgünüz bir şey. Maçı arkadaşlar artık çok alıştım Beşiktaş demeye. Pepe maçı maalesef Roma kazandı. Roma'yı tebrik et. Hani göz göre göre kupayı verdim. Topu alayım derken penaltı yaptım. Neyse sağlık olsun. Yani çok kupa kaldırdım artık. Bir kupa da vereyim, ne olacak? Evet arkadaşlar video bu kadar da, videomu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atmayı, abone olun.